Mayer cinsi limon. İşin teknik tanımlaması. Tarımla uğraşanlar biliyor. En kaliteli limon. 20 saniyelik bir görüntü. Bugün Çukurova'dan izleyicilerim bana ulaştırdı. Dalda iş yapmadı. Büyük şehirde pahalıydı. Kurtarmadı. Bakın limonlar ne durumda.
Bahçede kalan Mayer güzelliği. Milli sermaye.
Arkadaş çiftçimiz de zor durumda görüyorsunuz. Şu malı yetiştir. Malı satamadılar adamlar. Yazık günah. Al, malı yere döküyoruz. İnsanın vicdanı tahammül etmiyor. Yapacak bir şey yok babam. Bak mala bak. Yazık günah abi bak al. Komple sallıyoruz.
Konuşmak istemiyorum. Üzerine konuşmayacağım.
Aşağı döküyoruz abi.
Konuş diyorlar. Mikrofonun açık diyor yönetmenim ama şu görüntülere baksanıza. Yanmıyor mu canınız? Gel bana Bülent. Gel bana. Görüyorsunuz. Birinci kalite. Birinci kalite limon toplanıp çöpe gidecek. Maliyeti kurtarmadı. Adana'da limon para etmiyor. Biz burada alabildiğine pahalıya alıyoruz. Hadi ver, hadi gelsin. Başka ürünlerle birlikte Çukurova'nın çığlığı ne anlama geliyor? Mayer cinsi limon sezon başladığında 50 kuruşa kadar düştü dalında. Hatta satılamadı. Ne demişti Mutlu Bey, Çukurova Çiftçiler Birliği Başkanı Mutlu Doğru Bey? Ya gelin bedavaya siz toplayın. Bedavaya gelin toplayın. Niye? İşçilik, para etmemesi, çöpe gidecek bunlar. Çiçek mevsimi geldi. Ağaçların tazelenmesi açısından meyveden arınması lazım. Gördüğünüz işçiler hatır hatır sallıyor ve yere dökerek limonları çukura gömecekler. Gitti canım limonlar. Geçmiş olsun, milli servet çöp oldu. Peki ya Çukurova patatesi? Çukurova'da patates çığlığı nereden çıktı? Öğreniyoruz ki Türkiye'de ilk hasat Nisan ayı ortalarına doğru birinci hasat patates Çukurova'da üretiliyor. Fakat iklim değişimi, don geldi vurdu. Donmuş, -4'lere düşünce %25'lik bir kayıp var. Nisan'ın 15'ine doğru hasadı yapılacak 250 bin ton patates bekleniyordu. Rekoltenin ilk hasatın 180 bin tona düşmesi bekleniyor. Bu bize nasıl yansıyacak? Depolarda patates var. Patates sıkıntısı yaşamayız. Ama ilk hasat düştüğü için depolardakinin fiyatı artacak. Patates fiyatlarında da küçük de olsa, bilmiyorum belki de büyük artış olursa don vurdu maalesef. Ya karpuz?
Türkiye'de sezonun ilk karpuzu nereden çıkıyor kavunla birlikte? Mayıs'ın 15'i dendiğinde Adana'dan çıkıyor. İlk hasat karpuz. Kavun karpuzda da yine don vurdu. Fideler ciddi anlamda her şey zarar gördü. Hasat gecikecek ve maliyetler de artacak. Allah'tan Tarsim yetkilileri sigorta kapsamını genişletmek için Çukurova'ya gitmişler. Tebrik edelim onları da. Meseleyi, çiftçinin zor durumunu tamir etmeye çalışıyor ama seralarda fideler, seralarda bitkiler tamamen dondu. Ciddiye almadığımız bir iklim değişimi meselesi var değil mi? Bunlar işte yansıması. Neden? Geçen sene kuraklık vardı. Rekolte düştü, pahalıya meyve sebze yedik. Bu senede don var. Pahalıya meyve sebze yiyebiliriz. İklim değişikliği. Allah aşkına ciddiye alın. Şu işlere vaziyet edelim. Yoksa karnımızı doyurmakta dünya gibi biz de zorlanmaya başlayacağız.